Yorgunluk, egzama, eklem ağrıları. Sebepleri bağırsaklarınız olabilir mi? SIBO'yu anlatacağım bugün. Bağırsaklarınızda aşırı kötü bakteri çoğalması, sürekli yorgun hissediyor. Karnınızda şişkinlik, gaz ya da işte beyin sisi yaşıyorsanız bu şikayetlerin kaynağı sandığınızdan çok daha derin olabilir. Bugün sindirim sisteminde sessizce ilerleyen ama vücudu baştan aşağı etkileyebilen bir durumdan bahsedeceğiz. SIBO, yani az önce de söylediğim gibi ince bağırsakta bakterinin aşırı üremesi, çoğalması. SIBO nedir? Vücudumuzdaki yararlı bakteriler aslında kalın bağırsakta bulunmalı. Ama SIBO'da bu bakteriler yanlış yere, yani ince bağırsağa göç ediyor. Bu da hem sindirim hem bağışıklık sistemini etkileyen ciddi sorunlara yol açabilmekte. SIBO sadece mideyi değil, tüm vücudu etkiler. Bakın, beyin sisi, kronik yorgunluk, ruh halinde dalgalanmalar, eklem ağrısı, baş ağrısı, ciltte rozasea gibi iltihaplı reaksiyonların da ana sebeplerinden biridir SIBO. SIBO'nun sindirim belirtileri ise şöyledir. Şişkinlik yaşarsınız, gazınız olur, reflünüz olur, kabız olabilirsiniz ya da ishal, kramp ve hazımsızlık yaşarsınız. Yani genelde I B S'yi, irritable bağırsak sendromunu taklit eder. Ama aslında altta yatan sebep SIBO olabilir. SIBO sindirim dışı belirtilerle de gelir bakın. Yorgunluk, hiç anlamazsınız. En yaygın ama en çok gözden kaçan belirtidir bu. Besin emilimi bozulur, enflamasyon artar, vücut yorulur, ruh hali bozuklukları gelişebilir. Triptofan düzeyi azalır, serotonin üretimi düşer, mutsuz hissedersiniz. Depresyon ve anksiyete görülebilir. Beyin sisi dedim ya, beyin sisi, konsantrasyon zorluğu, unutkanlık hissi yaşayabilirsiniz. Eklem ağrıları yaşarsınız. Bağışıklık sistemi sürekli tetikte olduğu için vücutta sistemik enflamasyonu tetikler ve gelişir. Cilt problemleri, özellikle rozasea. Bir çalışmada SIBO tedavisiyle rozasea lezyonlarında yüzde doksana yakın iyileşme görülmüş. Huzursuz bacak sendromu dediğimiz bir tablo var. Bu hastaların yüzde altmışında SIBO pozitif bulunmuş. Baş ağrısı, sebebi belli olmayan bir baş ağrısı. Gluten duyarlılığı ve I B S ile bağlantılı olarak SIBO hastalarında da baş ağrıları sık görülüyor. Biz bunları migren olarak tanımlıyoruz. Ama halbuki SIBO burada ana etmen baş ağrısında. Peki neden oluyor bu SIBO? Bağırsaktaki mikrobiyal denge bozulduğunda ortaya çıkıyor.
Düşük mide asidi, uzun süreli antibiyotik veya proton pompa inhibitörü kullanımı, bağırsak hareket bozuklukları, işte obezite, diyabet, hormonal imbalans, hipotiroidi gibi kronik hastalıklar, geçirilmiş mide bağırsak ameliyatları, aşırı şeker ve işlenmiş gıda tüketimi ana sebepleri. SIBO vücudu nasıl etkiliyor peki? Bağışıklık sistemi, ince bağırsakta yoğun bağışıklık sistemi hücresi var. Bunlar tahrip oluyor. Bu bölgedeki dengesizlik vücudu sürekli alarmda tutuyor. Bir ikincisi enflamasyon. Sürekli tetikte olan bağışıklık sistemi yaygın enflamasyona sebep oluyor. Bu da sistemik hastalıkları tetikliyor. Bir üçüncüsü ise besin emilimi bozukluğu. Mikrobiyal dengesizlik ve enflamasyon bağırsak bariyerine zarar veriyor. Besin emiliminin bozulmasına ve böylelikle maalesef vitamin ve mineral eksiklikleri, vitamin ve mineral eksik, böylelikle maalesef vitamin ve mineral eksiklikleri yaşamamıza sebep oluyor. SIBO tanısını nasıl koyacağız? Genellikle klinik semptomlarla ve muayene ile tanı konabilmekte. Basit bir batın muayenesi ciddi bir yönlendirme sağlıyor. Ama bazı durumlarda işte nefes testi de istenebilir. Tedavisinde ne yapacağız? Burası çok mühim. Bakın beslenme çok önemli. Diyet. Low FODMAP diyet. FODMAP içeren gıdaları diyetten kıstığımız bir eliminasyon diyeti uyguluyoruz. Bu diyetlerde yaklaşımımız kişiye özel olmakta. Altta yatan gıda intoleranslarına yönelik de eklediğimiz, işte buradan çıkardığımız gıdalar olabiliyor. Kekik yağını kullanacağız tedavide. Sarımsak ekstresini kullanacağız. Berberin çok etkili olabiliyor. İşte böyle herbal antibiyotiklerde SIBO'da oldukça etkili. Bunları kullanabiliyoruz. Gerekirse antibiyotik de kullanabiliriz. Rifaximin, neomisin bunlar da oldukça etkili. Rifaksimini çok sık kullanabiliyoruz. Oldukça da zararsız. Aralıklı oruç ve sindirimi destekleyen takviyelerde eklemekte fayda var. Çünkü bunlar da SIBO'nun çözülmesinde ve tedavi olmasında oldukça etkili görülmüş, bilimsel çalışmalarla desteklenmiş beslenme modelleri. Yorgunluk, ruh hali bozuklukları, cilt sorunları ya da baş ağrısı gibi yaygın ama nedeni belirsiz belirtiler yaşıyorsanız sindirim sisteminizi ihmal etmeyin lütfen. Unutmayın. Bağırsak sağlığı bedenin bütününe yön veriyor. Bizim ikinci beynimiz deniliyor artık birinci beynimiz. Eğer bağırsağınız iyi ise siz de iyisiniz. Ne yerseniz osunuz. Hanımlar için ne yerse onu doğuruyor. Yani neslinin genetik yapısını, epigenetik yapısını belirliyor. Sağlıklı olmanız için bağırsaklarınızın da sağlıklı olması gerekiyor. İşte bunun gibi sağlığınızı daha iyi hale getirecek, sizin şifalanmanıza katkı sunacak bilgileri paylaşmaya YouTube kanalımda devam edeceğim. Şifalara vesile olsun efendim.